Tamam. Hey.
Hey, at.
Hadi.
At.
Koş. Pas ver.
Ne yapıyorsunuz? Pas. Niye kesiyorsunuz? Ne bu büyük aşk ha?
Ne yapacağım? Ters ters bakıyor. Kafamı mı çevireceğim?
Hadi.
Ondan sonra gözünün içine baktım kafasını çevirdi diye konuşacak. Yok ya.
Hadi. Geç şöyle.
Beyler! Ben size üçlü perdeleme çalışacaksınız demedim mi? Görüyorum ki bazılarınız beni dinlemiyor. Cenk, Murat, oğlum sayı saymasını bilmiyor musunuz? Ben size üçerli çalışacaksınız dedim.
Üç kişiyiz koç.
Hani? Ben Cenk'le senden başka kimseyi göremiyorum.
Selim var.
Selim? Hangi Selim? Ha, şu geçen gün maça gir dediğimde koç benim gitmem lazım diyen, sonra da yap seçimi dediğimde kalkıp giden Selim mi? Görürseniz benden de selam söylersiniz. Neyse ki oyuna son saniyede giren Toygar'ın basketiyle kazandık. Yoksa ben bulmasını bilirdim onu.
Hay Allah. Meğerse ben okulun takımıyla beraber bir de can düşmanımın hayatını kurtarmışım. Sadakamız olsun.
Cenk, Murat, Toygar'ın grubuna katılın. Beşerli çalışacağız.
Ne?
Tamam beyler, ben hak ettim bunu. Tamam.
Koç, Selim yoksa ben de yokum.
Ben de yokum.
Peki, siz bilirsiniz. Arkadaşlar çalışmaya devam edelim. Cüneyt.
Buyur koç.
Beyler.
Hep tepede aynı şutu atıyor. Bir adım kenara attığı zaman çok daha rahat çıkacak.
Zaten takım bırakmış kadar oldunuz benim için.
Sen de hep maçta da yap.
Ama takımdaki yerinizi kimseye bırakmayın. Hadi.
Beyler, yerimiz var. Buyurun.
Bir daha, bir daha dene. At şutu.
Alo.
Selim, neredesin oğlum? Antrenmana geç kaldın, hadi abi.
Biraz hava alayım dedim. Ağaçların arasında oturuyorum.
Ağaç mı? Abi saçmalama abi ya. Gel de bir koçtan özür dile. Hadi gel birlikte oynayalım. Yeter artık abi ya.
Yok Cenk sağ ol, ben böyleyim. Hem doğayla iç içe, sessiz, sakin.
Saçmalama Selim. Sen böyle her antrenman arasında ormana gidip bunalıma gireceksin abi.
Orman deyip geçme Cenk. Onlar bizim milli servetimiz. Hem sonra erozyon da önlüyor. Tamam.
Tamam abiciğim. Biz seni arayacağız.
Ne oldu, geliyor muymuş?
Gelmiyormuş da Selim'e galiba gelmişler.
Hadi hadi.
Ne haber Ayşegül? Ne oldu, çıktın mı okuldan? Tamam, okulun önünde buluşalım o zaman. Bir şeyler yeriz belki. Sonra da seni eve bırakırım. Hı, tamam.